Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lahana turşusu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi lahanalarımızı kestik. İstediğiniz boyutta da kesebilirsiniz tabii ki. Öncelikle malzemelerimizi hazırladım. Bu turşuda kullanacağım malzemeleri şöyle bir görelim öncelikle. Daha sonra da suyunu hazırlayalım hemen. Turşumuzun hem uzun süreli dayanması için hem de daha lezzetli bir turşu olması için öncelikle suyumuzu kettle'da kaynatıyoruz. Arıtmadan kullanıyoruz bu turşunun suyunu arkadaşlar. Kaynattığım suyu leğene alalım. Suyumuzu tekrar soğuk hale getirelim, karıştıralım şöyle ya da vaktiniz varsa bekleyebilirsiniz. Suyumuzu soğuturken bir taraftan da tuzunu ilave edelim. beş kiloluk bidon için bir çay bardağı tuzu ilave ettim ve tuzuna bakacağım erittikten sonra tuz ayarını yine yaparız. Bir çay kaşığı da limon tuzunu da ilave ettim. Bir yemek kaşığı da toz şekeri ilave edip karıştıralım suyumuzu. Bir çay bardağı tuz az geldiği için yarım çay bardağı tuz daha ilave edelim. Yalnız bu arada arkadaşlar belirteyim, e, kullandığımız tuz iri turşuluk tuz. Yani zeytinde kullandığımız tuzu bu turşuda da kullanıyoruz. Şöyle suyumuzu bir kenara alalım ve tamamen de soğusun. Diğer taraftan da biz malzemelerimizi bidona ekleyelim. Şöyle büyük beş kilo, beş kiloluk bidonu bu turşumuzda kullanıyorum. Şöyle bütün malzemelerimizden bidonumuza az az ilave edelim sırasıyla. Turşularımızın olmazsa olmazı kuru nohut arkadaşlar. Mutlaka turşularımıza ilave edelim. Yaklaşık bir fincan kadar nohut kullanıyorum. Turşunun hem çok dayanıklı hem de çok lezzetli olması için bolca sarımsak kullanıyoruz. Sarımsağımızı şöyle ara ara aralarına sırasıyla döküyoruz. Bütün malzemelerimizi sırasıyla bidonumuza yerleştirdikten sonra şimdi suyunu ilave edelim. Gördüğünüz gibi bütün malzemeleri sırasıyla eşit bir şekilde bidonumuza yerleştirdikten sonra suyunu ilave etmeden önce arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ben sirkesini ilave ediyorum turşumuzun. beş kiloluk bidonun e, sirke ölçüsü tam ideal ölçüsü, yani böyle su bardağıyla dört bardak. İkinci bardağı da ilave edelim.
Şöyle üçüncüyü de ilave ettim. Şöyle dördüncüyü de ilave edelim ve sonra da suyunu ilave edeceğiz. Bu yaptığımız turşu tarifinin özelliği, bir özelliği de arkadaşlar, suyunu da içebiliyoruz. Suyunu dökmüyoruz tabii ki turşu oluştuktan sonra. Şöyle bir bakın. E, turşu şöyle üç parmak kadar yüksekliğe çıkıyor sirkesi. Ve daha sonra da birkaç dilim de limon üzerine bırakalım turşumuzun. Limon dilimleri hem güzel bir aroma veriyor hem de turşumuzun mis gibi kokmasını sağlıyor. Bu şekilde bütün turşularımıza limon dilimleri mümkünse ilave edelim. Daha sonra kapağını sıkıca kapatıyoruz. Hava almayacak şekilde sıkıca kapattıktan sonra kapağını turşumuz güneş ve ışık almayan karanlık ve serin ortamda muhafaza edelim. Ve e, havalar serin olduğu için turşu çabuk olmayacak çünkü arkadaşlar bir buçuk ay kadar bir süre ister turşumuzun sofraya gelebilmesi için. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.